Ripple, parasal işlemler için hem kripto para olarak hem de dijital ödeme ağı işlevi gören bir teknolojidir. 2012 yılında ilk olarak piyasaya sürüldü ve Chris Larsen ve Jed McCaleb tarafından birlikte ortaklaşa kuruldu. Kripto para birimi için kullanılan token, önceden çıkarılmıştır ve XRP kayan yazı sembolünü kullanıyor. XRP'nin amacı, iki para birimi arasında bir aracı değişim mekanizması veya ağlar arasında bir tür geçici çözüm katmanı olarak hizmet etmektir. Kodata verilerine göre bu kripto para, piyasa değerine göre 6. en büyük kripto para birimidir. Son 24 saatte %1,31 düştü ve bu da fiyatı 0,3814 dolara düşürdü. Bu yayın tarihindeki toplam piyasa değerini 19.375 milyar dolar civarında gösteriyor. XRP'nin 24 saatte fiyatında yaşanan düşüş, haftalık olumsuz performansına neden oldu. Basın zamanında, XRP'nin fiyatı son 7 gün içinde %6'dan fazla düştü. Hem 4 saatlik hem de günlük grafikler, XRP fiyatının önümüzdeki 1 ve 2 gün içinde aşağı yönde hareket edeceği görülüyor. Bununla birlikte, tüccarlar ve yatırımcılar, RSI çizgisi RSI SMA çizgisini kırmak istediğinden, 4 saatlik grafikteki RSI göstergesine dikkat etmelidir. XRP fiyatındaki artışın erken bir göstergesi olabilir. Bu videoda size sunduğumuz bilgiler size yardımcı olduysa, videoyu beğenmeyi, daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.